Selamların en güzel olan Allah'ın selamından sizlere selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Dangapara bölgesi Kudüs köyündeyiz. El Basit su kuyusu hayratını açıyoruz. Suda Salt, Ezgi Sarı, Cihan Talha Sarı, Şehit Pilot Cengiz Topel, Ejzeran Kurt, Alime Kaya, Amine Çelik, Asu Mahmutlu, Emine Özdemir, Ayça Atçı, Seher Özkurt, Songül Postallı, Ahmet Yıldız, Şahin Kaya, Ayça Bülbül, Emin Başaran ve ailesi, Musa Güven, Mustafa Beşiktepe, Melek Beşiktepe, Eren Alp Hamza, Merhum ve Satı Kabakçı, Dirhan Hüseyin Çaça, Kevser Kaya, Hayırsever, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Gökhan Alp Babaoğlu, Mert Yağız Vural, Aras Yiğit Vural, Halil Ceneviz, Hikmet Furkan Karabaş, Yusufovlar ailesi, Elviya Zeynep, Mahmadov Ehtiba, Demet Koşak, Rüveyda Karacan, Karademir ailesi, Mehmet Çakın, Mustafa Aksu, Şükrü Aksu, Merhume Nuran Akbulut, Merhum Mehmet Akbulut, Emre Kılıç, Hatice Okumuş, Cemre Türkoğlu, Bahattin Demircan, Doğukan Demircan, İhsan Tekin, Suda Salt. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Rahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Zore.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdina sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddâllin.
Amin. Türkiye. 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 Türkiye.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.